Dünkü yaptıklarımın aynısı. Ekstra değişik bir şey yapmıyoruz. Kımıldıyor.
Hello?
This is all your fault. I regret.
Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Mortuary Assistant'ın, şöyle açayım. The Mortuary Assistant'ın ikinci bölümüyle beraberiz. İlk bölümde ilk vardiyamızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız ve yanımızda da bizim şefimiz ya da oranın artık görevlisi vardı. Onunla beraber ilk pratiğimize alıştık ve bize bir telefonla aradı. Hani bugün gelemeyeceğini söyledi ve benim yerime gece orada vardiyaya kalır mısın diye çağırdı bizi. Biz de bir mal olduğumuz için kabul ettik. Bu bölümde de şimdi vardiyaya gideceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çekmemi istediğiniz farklı oyun ya da video fikirleri varsa da aşağıdaki yorumlar bölümüne yazarsanız ona göre de farklı videolar çekebilirim. Hadi hiç vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Bu ne ses böyle? Evimizdeyiz. Bizi aradı, havaya bak yalnız. Yani bu havada...
Where are my keys? God, I always lose those.
Nerede anahtarları? Cips de götürelim yanımıza. Ha bak burada anahtar. Haydi bakalım. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Çıkalım. Yani bu havada hadi öldü birisi geldi diyelim. Direkt koy şeye yani. Neydi onun adı? Soğuk odaya koy. Ölüler şu anda burada bak. Oyunun haritasına baktığımız zaman buradan gelip bu koridordan geçip o da buradaydı, o bizim şey yaptığımız, işlem yaptığımız oda. Sonra da buradan getiriyorduk. Yani ölüler tam olarak hangi duvarda biliyor musunuz? Bu duvarın hemen arkasında. Burada ölüler var şu anda. Burası da bizim işlem yaptığımız oda. Ya abi çok korkunç ya. Gerçekten emin miyiz biz buna? Bura niye kilitli? Neyse hadi başlayalım.
All right. Guess I'll head to the back and get started.
Dur lan. Dakika bir gol bir. Alo.
Hi, Rebecca.
Mr. Delver, I need help.
Mr. W lütfen bana yardım edin.
Someone's outside the mortuary.
Just try to stay calm. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment.
What?
This is very sudden, but listen to me. We have to start right away. I'm sorry. I didn't know until it made itself known this morning that it was
Bu ne? Ben görmedim. Bir dakika dur.
let alone to you. I had no way of knowing the possession had started.
What? Look, this isn't funny. Stop.
You need to take this seriously. You need to act quickly.
This is insane.
Ne?
I'll just leave. I'll just fucking leave.
You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you or for others. It's far too dangerous.
<sighs> What am I supposed to do then?
Most bodies I work with at night are fine, so we stay calm, okay? We embalm, file the paperwork, everything. Treat it like a normal day. Staying focused will help. I left some things for you on the desk. I'll call again when you get to the embalming room.
No, wait. Ugh, damn it. What the fuck?
Bu adam o adam mı?
This is insane.
İnan ki hiçbir şey anlamadım şu anda.
Okay. This is so stupid. It's just some hazing for the new girl or something. Just play along and do your job.
Anahtar bir şeyler aldık. Abi şaka mı bu ya?
I'm fucking quitting tomorrow. I mean, who does something like this?
Çok gerildim. Daha hiçbir şey olmadı. Çok gerildim.
All right, listen carefully.
I'm sorry, but this entire thing is extremely unprofessional.
Neyi?
If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny.
Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. The only way to save yourself is to banish the demon before you're too far gone. To do that, you will need to learn the demon's name, bind it to its chosen body, and burn it in the retort.
Ne iblis abi?
Look, I know this is a lot to take in. I wish I could do more for you. I had years to learn what I know. You have hours. I've recorded a number of cassettes to instruct you in the hope that having a physical object with a known message will help you stay grounded. I won't be calling again. You can't trust the phones. Anything can be manipulated. Listen to the tapes. Learn the demon's name. Burn the correct body.
Cesedi yakacağız.
The most important thing in the room is in that cabinet. Open it up.
Hangi dolabın?
Good luck, Rebecca. I'm sorry this had to happen.
This is insane.
Gerizekalı.
Whatever.
Küfür edeceğim şimdi. Bizi niye böyle bir şey çağırıyor ya?
Just be the professional one, grab a body, and get started.
Ha, iblis varmış bir bedende. Mesela bu ne? Kül torbası. Burada da fırın var herhalde.
Abi hangisini yapacağız şimdi biz? 3 tane isim var. Ben bundan başlamak istiyorum. Jing Soto. Koreli herhalde. Evet, Koreli. Dur. Ben sedyeyi getirmemişim. Ya dur ya. Önce ben bunu içeri sokayım. Sedyeyi çünkü geri geri getireceğim ya. Giderim ki.
Crummy old building.
Bırakır giderim, yemin ederim.
Lock me in here. Scaring the shit out of me.
Tamam, ilkini aldım. Gidiyorum. Ya bu kadından zarar geleceğini düşünmüyorum ben ya.
All right, let's check you out.
Her şeyi kapatalım, her şeyi. Burayı kapatmayalım bence. Burası bizim kaçış noktamız olsun. Bu ne? Küçük kaset.
At every moment, the demon is funneling its energy through you, weakening you.
İnan ki hiçbir şey anlamadım.
Whatever. Let's just grab a body and get started.
Ben bir dosyanı alayım. Bunlar mıydı dosyaları? Ha, burada. Şimdi sakin oluyoruz.
At least I can keep track of things.
Şimdi burada bir şey yok. Dünkü yaptıklarımın aynısı. Ekstra değişik bir şey yapmıyoruz. Kımıldıyor.
Hello? Nope, nope. New job. I'm getting out of here.
Ben bunu yakarım ki. Bu iblis. Ama ya ben hayal görüyorsam? Yok, ben hayal görmüyorum.
How long I went to school, new career path. Fuck this.
Bu ne?
Fine. Maybe.
Sus sus.
No. Maybe everything's fine. It's fine. What? No, I'm just seeing things. I just need to get back to work. It's fine.
Benim içime mi girmeye çalışıyor? Ha bak burada bir şey var.
Screw this. I'm getting back to work. So stupid.
Tamam çabuk hallet hadi işini. Şurada da bir şey var. Burada bir şey yok. Tamam bitti. Genel inceleme bitti. Aynen. Bunları bilgisayara şimdi not alacağız. Daha bir şeyler var galiba. 6'da 4 bulmuşuz. Daha ne var? Hiçbir şey göremedim ben. Hiçbir şey yok. Tamam bunu seçtik zaten. Yüzdekini seçmedik mi biz? Seçtik yüzdekini de. Ha bak şurada bir şey var. Onu seçmedik. Şurası. Başka? Bu ne? Dalga geçiyorlar ha.
There we go.
İşte oldu. Tamam şimdi not alacağız. İş mi? İş mi bu? Yaşı 27. Kafasında bir leke var. Sağ omuzda bir tane bu var. Sol bacakta hiçbir şey yok. Sağ bacakta bu var. Sol omuzda bu var. Sol kolda da bu var. Bitti mi? Şükürler olsun. Her şey kontrol altında.
I need to file the copy up front.
Götürelim.
Time to embalm.
Ne? Aa, açılıyor kapı. Kaç. Tuzak olabilir mi? Gidemiyoruz. Kapı açık. Kapı kapalı değil mi? Ha siktir, burası açılmış. Bu hiç iyi olmadı. İçeride dolaşıyor o zaman o adam. Ha biz açtık kapıyı gerçi. Niye şaşırıyorsa. Hah tamam, şu evrağı arıyordum ben de. Tamam. Tamam, ezbere biliyoruz zaten. İğne enjektörü ve bilmem ne. O şeyler nerede? Şu. Bu ne? Aynen bu. Ya yok bir şey yok. Tamam. Yıllarımızı vermişiz. Dirsek çürütmüşüz. İki Rebecca kelimesine korkacak halimiz yok herhalde. Ölüden zarar gelmez.
There we go.
Tamam. Başka ne yapacaktık? Göz bandı takacağız. Takalım. Dur, bu değil göz bandı. Her şey karışık yerlerde şimdi. Burada.
All right.
Bunu da yaptık.
Bunların hepsini koyuyorduk hiç. Ağırtıcı madde falan ne vardı ya? Dur bakayım. Tamam. Metil alkol falan filan bilmem ne. Tamam. Biz ne koyduk? Ondan koyduk. Şundan lazım. Abi bu nasıl bir oyun ya? Şimdi ben oraya gitmezsem o ses durmayacak mı? Gitmem ki, ben duymuyorum. Ben sağır bir çalışanım. Al bunu da. Tamam, bu da oldu. Aa, yeni bir listeye bir şey eklenmiş. O yüzden tiklenmedi liste. Reaktif madde. Eski dolapta dediği. Ne bu? Aşağıdaki kapıyı açıyor. Ben çok merak ettim. İneceğim oraya. Ceset kalsın burada. Diyor.
That's not it.
Aa, bütün planım çöp oldu.
That's not it. That's not it. That's not it.
Açtık. Neyle açtığımızı hiç görmedim bile. Puzzle var burada. Şunlar reaktif madde mi? Herhalde. Tamam. Hortum lazım. Burada değil, göz bandı vardı burada. Aynen. Bu sesler ne? İşime odaklanmaya çalışıyorum. Bölmeyin.
Sessiz sakin bekleyelim burada. Bitti. Sırada ne var? Tamam, boş serum vücut sıvısıyla serum şişesini dolduracağız. Serum şişesi neredeydi? Ha. Oldu. Değil mi? Bir de bizim şuna ihtiyacımız var. Şimdi. Aynen.
There we go.
Tamam. Tamam, hazine Ne?
Why didn't you let me die?
Aa. Adam oldu. Sus sus, görmedin direkt git. Bir şey olmadı. Al bunu. Buna koyuyor muyduk bunu? Abi sen ne alaka? Sen niye geldin?
This is all your fault. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca.
Yat git Allah aşkına. Hı, bizim kız geldi. Hazneyi temizleyecektik, dur ya. Ne yapacağımı da unuttum. Sonra ne diyor? Yüzünü nemlendir diyor. Nemlendiricimiz bizim neredeydi? Aynen, nemlendirici mendil. Oo.
All right.
Cesedi soğuk depoya götürelim, götürmesine de. Ya bu iblisse ben onu nereden anlayacağım iblis olduğunu, yakmayı nereden bileceğim yani? Gel bacım, gidiyoruz.
Gir yerine yuvana. Biz bu vardiyayı bitirmiş mi olduk şimdi? İkinci adamı mı alacağız? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci hastamızı, ilk gece vardiyamızdaki ilk hastamızı daha doğrusu incelemesini yaptık. Ne denir buna bilmiyorum da inceledik işte. Gereken tedavileri uyguladık ölmüş bir insana. Bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Bundan sonraki videoda da şu iki elemanı şey yapacağız, inceleyeceğiz diyeyim size. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.